But Closer will answer. Closer trying to make a big play. Closer's done it again. Closer in the back line. How does he do it?
Şimdi buna smite attık ya. Bel'Veth level iki gelecek gibi duruyor. Ona bir dikkat edelim chat. Gözüm minimap'te. Ama şu noktadan sonra gelse bile alırım ben bunu.
No technique.
Bence inme diyeceğiz. Yemişiz bile oğlum, bu ne?
Do not fear the shrouded path.
Ha bu ne? Disgusting. Şimdi ee, ne yapmış bu? Wolf'lardan başlayıp invade atmış. O yüzden bot side'ına invade atacağım.
Secrets kept are weapons wasted.
Geliyorum sana Memom.
An ally has been slain. You have slain an enemy.
Darkness.
An ally has been slain.
Bunları kesemem ya.
Without a sound.
Killing spree. Double kill.
Tradition is the corpse of wisdom.
Burayı pushla diyor.
Shut down.
Şimdi diyeceksiniz ki abi ne yapıyorsun? O Cannon Minion için burada ölmeyecek bir insan söylesenize bana. O Cannon Minion için burada ölmeyecek bir delikanlı var mı aranızda? Memo'yu fena patlattılar ya. Alamadım ama. İşte o işte ona mesela gülünüp dalga geçilebilir. Yoksa gayet respectable denediğimiz şey. Takımda bize hariç kazanan yok. Büyük sıkıntı, size söyleyeyim.
Bel'Veth'in attığı invade'in bokluğu, adam öldü. dört kill ile başladım ve inanılmaz öndeyim şu an. bir ve dokuz atmamız lazım ama. Takımda çünkü kazanan başka insan yok.
Brave the shadows, find the truth.
An ally has been slain. Shut down. You have slain an enemy.
Bayağı solidiz ha. Bunu da alalım gelmişken. Midimiz sıfır dört. Memo hashtag abi. Oğlum ne yapıyorsun lan?
Fools
Kendine gel. Eclipse'im var ya. Bayağı güçlüyüm şu an. Oo, ne yapıyor bu lan? Öldüremez ki Gragas'ı. Ha.
An ally has been slain.
Sen bilmiyorsun sus dedi. Swain'le birlikte jungle'ıma girmece.
without a sound.
Oğlum bu ne lan? Ben bunu Swain W'su sandım oğlum. Ryze ulti atıyormuş. What? Bizim bot lane mega kötü ama bu arada. Oğlum Ryze'ın skin'i ne, ne saçma lan. Siz de öyle sandınız değil mi?
This is
O ne abi öyle?
An enemy has been slain.
O ne yani, saçmalık tamamen. Corki tek başına avda. İyi mi o? Ha?
the shadows have enlightened me.
Ben kovalamıyorum abi kimseyi.
Cannot be frightened.
You have slain an enemy.
Kaşınma.
The light is forbidden.
Dur dur dur, bunu diğer tarafa çekelim.
Brave the shadows, find the truth.
Mübdeler baba geliyor. Güzel ulti.
You have slain an enemy.
An ally has been slain.
Fools, master.
Killing spree.
Baba birazcık fazla fed oldu ya karşı takım. Siz ne yaptığınızı zannediyorsunuz tam olarak?
Our weapons wasted.
Çok tehlikeli değil mi beni bu kadar fed yapmak oyunda?
The truth lies in darkness.
An enemy has been slain. Double kill. Shut down.
Weakness.
An enemy has been slain.
Gayet okey. iki yüz gold sonra Fedis fenasal. Oğlum biz bu Zed'i oynamaya başlıyoruz ha, ne diyorsunuz? Biz bu Zed'i sanki oynamaya başladık çıtırdan ha. Oğlum benim redime gidiyor. How is that allowed bro?
Not the unknown.
Tam olarak ne hakla redime gitti, gittiğini düşünüyorsun mesela?
Rampage.
No technique is forbidden.
Red'i de çalsaydık iyiydi.
An ally has been slain.
Bize dive yedi. W'm dört saniye. Oynayabiliriz aslında.
Brave the shadows, find the truth.
Unstoppable. Turret plating will fall soon. Shut down.
Do not fear the shrouded path.
Burada beklesene, Bel'Veth gelecek bence.
Balance is a fool's master.
Amazing. Double kill. An ally has been slain. Triple kill.
Secrets Kept our weapons wasted.
An ally has been slain. Legendary.
Ay, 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 ay. Let's go. Ne olduk oğlum biz bu char'la böyle? Ben size dedim ama ya. Oho maşallah maşallah dememiz lazım böyle oynayışa. Nazar değmesin ya. Şey ya. T P'si varmış gerçi.
Tradition is the corpse of wisdom.
Aha. Geliyoruz dostum.
Has destroyed a turret. Legendary.
The shadows have enlightened me. What I have done cannot be undone.
Your turret has been destroyed.
Lucian kokusu aldım da kaçmış ya eleman.
The shadows
Legendary. Your team has destroyed a turret. An enemy has been slain.
No technique is forbidden.
Bu W'ları hep böyle atıyoruz, onu fark ettiniz mi?
An enemy has been slain.
Adamlar F F attı. Yazmayın lan. Yazmayın yazmayın. Dalga geçmeyin lan W'larla. on altıya iki bir Zed gameplay'i. Fenasal başladık ama yayına ya. Herkesi kestik oğlum map'teki ama herkesi. on altıya iki. Nami bizi tüm oyun güzel followladı. Hakkını verelim. Eline sağlık dostum.
thirty seconds until minions spawn.
Tradition is the corpse of
Bir tane daha auto attack koyup E, pa E patlatamazdı lan, adamın Q'su vardı. Neden flash attım? Real Closer. Fake'im kardeşim. Adam Viego oynayıp Real Closer yazıp soru işareti atıyor. Yandık ya. Bizden gördüyse Viego'yu yandık da bizim gibi oynayamaz büyük ihtimalle.
Minions have spawned.
Heal, sister. Enlighten me.
Yok kanka. I am busy.
Base atıp bot side'e koşacağız abi. Botta çünkü yapacağımız herhangi bir şey yok. Mid lane çok ping atıyor.
Balance is weakness.
Tehlikeli mesela. Sevmedim. Flash'ım yok. Nasıl gank atayım sana? Aha.
Without a sound.
Bir bot katılı bodyguard'la.
First blood.
Do not fear the shrouded path.
Gözüktük ya.
Brave the shadows, find the truth.
Akali çok ping atıyorsun, tehlike. Mesela ölmem sana yazar. O minyona neden W atıyorsunuz chat? Demedim mi o W atmak mallıktır diye. Fena disgustingsiniz ya.
Is
Mid iyi gidiyor da bir kere Viego'dan gank yiyip ölüp beni tüm oyun düşmanı <laughs> ilan edebilir adam her an.
An ally has been slain.
punish restraint.
An enemy has been slain.
Helal.
Kept our weapons wasted.
Kanka çok ping demiyor mu beni ya? Bir sus ama ya. Red'imi alıyor bence.
Without a sound.
You have slain an enemy.
I'm him. Kimim ben chat?
Do not fear the shrouded path.
Kimim ben? Him abi him. Adam red'i alsa level altı oluyordu ve ölüyorduk büyük ihtimalle ya.
Ally has been slain.
No technique.
I thought Wincon is bot. Ne anlatıyorsun ya? Ne anlatıyorsun?
Balance is a fool's master.
Ne anlatıyorsun?
An ally has been slain. You have slain an enemy. An ally has been slain.
Secrets kept are weapons wasted.
Killing spree.
Ne anlatıyorsun sen ya?
The shadows have enlightened me.
Wasted T P but okay. Her şeyi bilen Doğuş havası. Kafasını monitöre sokmalık.
An enemy has been slain. Enemy has been slain.
Bot lane'e bakalım mı?
Lies in darkness.
Rampage.
Biraz bekletebilirdik Q'ları.
Ally has been slain.
Without a sound.
Viego botta yine adam öldürdü ve blue buff gördüm. Zed'de blue buff dünyanın en iyi şeyi. Ne yapıyor lan Sion?
An ally has been slain.
Bir wave daha pushlar bu Twitch.
Brave the shadows, find
Flash'ı var ama ya. Abi burada niye ward var? Alright, they are inting.
tradition.
Lucian ne yapıyor oğlum? Adamlara yardım etsene. O T P'ye koşmak ne?
An ally has been slain.
No technique.
An enemy has been slain.
Helal.
Double kill.
İyi oynuyor şey. Akali. Black Clover iki yüz elli gold.
Balance is
Burası full clear artı base. üç level öndeyiz.
Unstoppable.
Okey, hem Ionia'ya para çıktı hem şeye. Güzel oldu.
Cut the last breath from them.
Twitch gelmezse problem yok ya.
Killing spree. Ally has been slain. Dominating.
The wrong master.
Açan ya. Uğraşamam Twitch'le.
Without a sound. Do not fear the shroud.
Wow. Twitch'in oradan çıkacağını beklemiyordum ya açıkçası. My bad. Viego aldı shutdown'u ya. It's fine gibi. Direkt flash'ı hazırlasaydım aslında son ultisinden sonra iyi olurdu bence.
Ally has been slain.
Pozisyon o kadar iyi duruyor bence. Oğlum bizim Akali iyi oynuyor ya.
An enemy has been slain. An ally has been slain. You have slain an enemy. Double kill.
Kim geliyor kim? Flash attı. Timer.
Balance is a fool's master.
Killing spree. Double kill.
Secrets kept are weapons wasted.
Unstoppable. An enemy has been slain.
Dominating. Double kill.
Aa. Close. Close, close.
Killing spree.
Yine maalesef karşı red artı Nami. Bizim harbiden şey sağlam oldu ya artık.
Ally has
Zed. Oğlum fena parçalıyor lan. Bu nasıl bir Sion? Titanic Hydra ile Sion oynamak geldi içimden. beş level önde olmak mı? Gerçek closer mısın diyen adama beş level fark attık. Sorunun cevabını almış mıdır? Shut the fuck up Lucian.
ally has been slain.
Sabır abi.
You have slain an enemy. Double kill.
İşte böyle oynayan bir Zed var. Ve perma pingliyorsun her şeyi. Disgusting dog.
Your team has destroyed a turret.
Ama şu Herald'ın resetini alırım.
Killing spree. Your team has destroyed a turret. Rampage.
Shut down. An enemy has been slain. Your team has destroyed a turret. Your team has destroyed an inhibitor. Your team has destroyed an inhibitor.
Bitiremiyoruz bu push'ta. İki inhibitor aldık, it's fine.
Unstoppable. Down. An enemy has been slain. An enemy has been slain. Ace.
Base atıyor taklidi yapıp Twitch'e tek atmaca mı?
Ally has been slain.
Ama
A summoner has disconnected.
G G abi. All chat'ten I am Closer yaz. Ya sizce bilmiyor mu oğlum ya? Biliyordur tabii ki bu oynayıştan sonra. Bizim Zed kalın geliyor ya. kırk k vurduk. Bak dün geldiler chat'e. Abi Zed sana göre değil. Aa, oğlum her şey pratik bu oyunda. Pratik yaptıktan sonra her şeyi oynayabilirsiniz.